Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili öğrenciler. Test 23 ile mıknatıslarla beraberiz. Toplam 10 tane soru çözeceğiz. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Evet. Şekil 1'deki çubuk mıknatıs ortadan ikiye bölünüyor. Sonra X parçası yönü değiştirilmeden bir kobalt parçasına şekil 2'deki gibi yaklaştırılıyor diyor. Buna göre X parçası ve kobalt parçasının manyetik kutupları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Sevgili öğrenciler, bir mıknatıs ikiye böldüğümüz zaman bölünen tarafla diğer tarafın kutupları şu şekilde gerçekleşir. Yani şunu demek istiyorum. Burası N ise gene sağ taraf yeni mıknatısın N olacaktır. Diğer tarafı da S şeklinde olacaktır. Kobalt mıknatıs, kobaltlı ise ferromanyetik maddedir. Manyetik alanlar dağınık durumda bulunmaktadır. Dolayısıyla bir manyetik alanla bir mıknatısla karşılaştığı zaman onların manyetik alanları da bir düzene oturacaktır. Dolayısıyla Y tarafı N oldu. X tarafı tabii ki bu arada ne oldu? S ve N şeklinde hemen altlarını da şöyle yazalım. S ve N. Dolayısıyla N'nin karşına gelecek olan da gene S şeklinde olacaktır. 4 numarada N'dir. O halde buna göre SN, SN şeklinde olacaktır. Yani cevabımız A seçeneğidir diyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Evet, bu soruda şekilde bir U mıknatıs var. Çevresine merkezlerinden 1 mil ile tutturulmuş X, Y, Z pusula iğneleri serbest bırakılıyor. X, Y ok yönünde dönerken Y hareketsiz kalmaktadır. Buna göre pusula iğneleri numaralandırılmış 1, 2, 3 kutuplarının cinsi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Bakın U mıknatısın içinde N'den S'ye doğru olacaktır. Ve aynı zamanda sevgili öğrenciler N'den S'ye olduğu için de manyetik alan çizgilerine paralel olarak bulunacaktır ortadaki Y mıknatısı. Dolayısıyla 2 numara tarafında S olacakken diğer tarafta tabii ki N. O halde 2 numarayı ben S olarak buldum. Bir X, X ile gösterilen mıknatısta o halde burası da ne olacaktır? S olacaktır. S ile N etkileşim içerisine gireceklerdir. En sağdaki mıknatısta ise bu mıknatısın sağ tarafı S olduğunda N tarafı 3 numaralı tarafı da N'dir ve sol tarafa doğru saat yönünün tersi şeklinde dönüş meydana getirecektir. O halde bu durumda 1 numara S, 2 numara sevgili öğrenciler o da S, 3 numarada N'dir. Yani S, S, N şeklindedir. O da cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler diyorum. Üçüncü soruya geçebiliriz. Evet, <clears throat> mıknatıs özelliği olmayan demir parçasına mıknatıs özelliği kazandırılmak isteniyor. Buna göre demir parçası yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor.
Dokunmayla mıknatıslanma meydana getirilir sevgili öğrenciler. Sürtünmeyle de mıknatıslanma olabilir, etkiyle de mıknatıslanma olabilir. Sürtünmeyle ilgili olarak düzenli bir şekilde mıknatısı hep aynı yönlü sürtme meydana getirdiğimizde mıknatıs sonuçta demir parçası bir mıknatıs tarafından mıknatıslandırılma haline getirilebilir. Gene ferromanyetik bir maddedir demir. Sonuçta düzensiz olarak manyetik alanları bulunmaktadır. Mıknatıs onun manyetik alanlarını düzgün bir hale getirecektir. O halde etkili mıknatıslanma olabilir. Dokunmayla mıknatıslanma özelliği de kazandırılabilir. Yani bir mıknatıs bir demire dokundurulduğu zaman o da mıknatıslanacaktır. Bu da mümkündür. Dolayısıyla 3 seçenek de doğrudur. Yanıtımız E'dir. Evet, 4'e geldik sevgili öğrenciler. Bu sorumuzda 1 ve 2 noktalarında oluşturduğu manyetik alan vektörlerin yönü sorulmakta. Sevgili öğrenciler, daima N'den S'ye doğru olacaktır. Dolayısıyla işaretlemelerimizi yaparsak ok işaretlerini, bakın 1 numarada bu yönde olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda 2'den de tekrar geçirelim. Bir yönünde o halde sola doğrudur. 2 numara 2.2'de de orada da gene sola doğru olacaktır. Buna uygun seçenek de sevgili öğrenciler B seçeneğidir diyorum. 5'e geçelim. Evet, burada gene 1, 2 ve 3 numaralı mıknatısların kutuplarını sormaktalar. Dolayısıyla burada S'de sevgili öğrenciler 1 numara tabii ki ona bakan kısmı N'dir. Burası da N olduğuna göre o halde 2 numarada S olacaktır. Sağ taraftaki mıknatıs da sola doğru geldiğine göre o halde 3 numarada onu çekecek bir kutba sahip olması gerekmektedir. O da S'dir sevgili öğrenciler. Sonuç olarak N, S, S şeklinde olacaktır. Yani yanıtımız N, S, S şeklinde ise burada da B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, 6. sorumuza geçelim. Bu soruda <clears throat> N ile Y birbirlerini çekmekteler ve Y ile Z de birbirlerini itmekteler sevgili öğrenciler. O halde buna uygun olarak da hemen şimdi yazmaya başlayabiliriz. Sonuç olarak şöyle yazacağız. Ben buraya ilk önce N yazabilirim. N yazarsam sevgili öğrenciler, sonuç olarak buraya da S yazabilirim. S yazarsam da burası N olacaktır. N yazarsam burası da N olacaktır. Yani N, N, N şeklinde olabilirse sevgili öğrenciler, dolayısıyla burası da aynı zamanda S, S, S şeklinde olabilir. Yani buna uygun olarak da C seçeneğinden yola çıkabiliriz.
7. örneğimize geçelim. Bir mıknatıs ortadan ikiye bölünmüş. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Aynı tarafına gene ilk soruda olduğu gibi unutmayalım. Mıknatıs bölündüğü zaman gene sol tarafı küçük mıknatıslardan her birinin gene N olacaktır sevgili öğrenciler. Burası da S olacaktır. Büyük mıknatısın gene S tarafıysa küçük mıknatısın da gene aynı tarafı S olacaktır. O halde mıknatıslarımızın kutupları X N iken Y S iken Z N iken T de S, yani NS, NS şeklinde olan da seçenekte sevgili öğrenciler D seçeneğinde vardı. Yanıtımız D'dir. 8. sorumuza geçebiliriz. Evet. İki tane mıknatısımız var. Bir de pusula iğnemiz var. Serbest bırakılmış sevgili öğrenciler. Buna göre kuzey ve doğuya yerleştirilmiş mıknatısların 1 ve 2 numaralı kutup işaretleri ne olur diye sorulmakta. Mıknatısımızın içinde S'den N'ye doğrudur sevgili öğrenciler. Şu şekildedir manyetik alan çizgileri. Dolayısıyla bu şekilde olabileceğine göre o halde kuzeydeki ve doğudaki mıknatısların da aynı zamanda manyetik alan çizgileri yukarı doğru olacaklardır. Yukarı ve sağa doğru olacağı için de bu ikisinin bileşkesi de sevgili öğrenciler neyi verecektir? Bu şekilde durmasını gerektirecektir. S'den N'ye doğru olduğuna göre o halde burası S, burası N olacaktır. Gene burası S, burası da N şeklinde olacaktır sevgili öğrenciler. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz. Diğer sorumuzda 9. sorudayız sevgili öğrenciler. Bu soruda yatay düzlemde tutulan bir çubuk şeklinde mıknatısımızın etki alanında KLM noktalarına bırakılan pusula iğnelerin yönelimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye soruluyor. Evet, mıknatısımıza baktığımız zaman sevgili öğrenciler, mıknatısta hangi taraftandı? N'den S'ye doğruydu. Şöyle çizdiğimiz zaman sevgili öğrenciler, N kutbundan S kutbuna doğruydu. Buna uygun olarak da sevgili öğrenciler çizdiğimiz zaman yine manyetik alan çizgilerine mıknatıslarımızın paralel olması gerektiği sonucu ortaya çıkıyor. Yani K'ya yaptığımız zaman bir pusula iğnesi koyduğumuzda dolayısıyla bu tarafın S, bu tarafın da N olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sol tarafa bir pusula iğnesi koyduğumuzda sevgili öğrenciler gene N'nin karşısına gelecek olan da S'dir. Onun karşısına diğer tarafı da tabii ki N olacaktır. M'ye bir pusula iğnesi yerleştirdiğimiz zaman da, yani bunu da bir pusula iğnesi olarak tabii ki kabul edersek de o halde şunu şöyle sola doğru döndürelim. Yani S'nin karşısında olanı da şöyle çizersek de sevgili öğrenciler, bu da N ve S şeklinde olacaktır. O halde buna uygun seçenek de sevgili öğrenciler A seçeneğinde görünmektedir. Evet, 10. sorumuza geldik. 10. ve son sorumuz. Mıknatısımız var iki tane ve bunlara tutturulmuş iki tane çivi var. 1 ve 2 numaralı çivilerin ve uçları N ve S harflerinden oluşmakta. Kutupları gösteriliyor. Ve diğer tarafları da tabii ki S ve N olacaktır. O halde X ve Y'yi bulurken de dokundukları noktaların da S ve N olduğunu bilirsek, o halde Y'yi yazarken de Y'yi N ile belirtmemiz, X'i de S ile belirtmemiz gerekecektir sevgili öğrenciler. O halde buna uygun seçenek de yani 1 numara ne oldu? Bu arada ne oldu? 2 numara yani ne oldu? 2 numarayı ne yazdık? N olarak belirttik. X'i S olarak belirttik. Y'yi de N olarak belirttik. Buna uygun seçeneğimizde sevgili öğrenciler sonuç olarak C seçeneğinde, yani X'i tabii ki ne olarak belirtmiştik? S olarak belirtmiştik. Bir numarayı da ne olarak belirttik? S olarak belirttik. O halde buna uygun seçenek de C seçeneğidir. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın sevgili öğrenciler.